Kim o?
Merhaba. Mekan güvenliğinin son ürünü Engelset üçü bir arada ile tanışmak ister misiniz? Artık hırsızlıkları kapı dışarı etmenin zamanı geldi. Alışılagelmiş yöntemlerle korunmaya ve değerlerinizin uçup gitmesine sebep olacak güvenlik zaaflarına son veriyoruz. 33 yıllık deneyimli Master Kilit ailesi olarak azılı hırsızların dahi çabalarını boşa çıkartacak yepyeni bir sistem geliştirdik. Adı Engelset. Hırsızlarca denenmiş bütün kapı açma yöntemlerine karşı etkin ve tam güvenlik sağlayan üçlü engelset sayesinde mevcut kapılarınızın güvenliğini etkin ve eksiksiz kıldık. Kapıların yenik düştüğü hırsızlık yöntemlerini bertaraf eden engelset, benzersiz yapısı ile riski sıfıra indirmektedir. İşte kapılarınız için önerdiğimiz 3 büyük güç. 1. 15 ton çeken, kırılmaz, 6 kısa vidalı, saç takviyeli çelik emniyet rozeti sayesinde kapı, kilit ve göbeğinin kırılmasını imkansız kıldık. 2. Kasa ile kapının birleştiği yere boydan boya sıfır olacak şekilde monte edilen engelset emniyet çubuğu sayesinde tornavida ve levye benzeri cisimler ile açma girişimlerini sonuçsuz kıldık. 3. Kapılarınızın iç kısmına takacağımız kancalar sayesinde kastırmayı, kanırtmayı ve esnetmeyi önledik. Hırsızlığa karşı kesin çözüm üreten patentli üçü bir arada engelset sistemi kapınızı kapattığınız andan itibaren devreye girer, İstenilmeyen girişimlerin tamamını engeller. Bu sistem kapınızdaki uyumayan sabit bir güvenliktir. Engelset sayesinde mevcut kapılarınız kırılmaz, delinmez, kastırılmaz. Engelset ile gözünüz arkada kalmaz. Bu güvenlik sizin de hakkınız. Kapılarınızı değiştirmenize gerek yok. Mevcut kapılarınıza engelset takın, kafanıza hırsızı takmayın. Ücretsiz keşiflendirme için bizi hemen arayın.